Yoruldun mu?
Abi bir sürü alabilir miyim?
Bir sürü.
Atana bir şöyle.
18 ay önce burada dermansızlık, yürüyemedim hiç. Acilen çocuklar geldi, beni Konya'ya götürdüler. Orada oğlum var, profesör.
Ha şu şey giymedim sen ama.
Orada 18 ay tedavi gördüm ben. O ilk 45 günlük tedavide, 45 günde bana hiçbir şey yapmadılar.
Şunu bir giy. Şu önlüğü bir giy. Şöyle giy de sırtını aç.
Niye yapmadılar?
Tamam.
Benim ayaklarımın ucundan ağrı giriyordu. Dizlerime buraya geliyordu. Burada salça kaynar gibi bakırdıyordu.
İyi yani şey olmasın, üstüne kan falan gelmesin.
Ben kendimi kaybediyormuşum. Hiç kimseyi tanımıyorum.
Bir şey olmaz. Gel. Dur ben şimdi söyleyeyim.
Bana öylece orada 3 ay ömür biçtiler. 18 ay tedavi sonunda, 18 ay tedavi sonunda bana oradaki oğlumun arkadaşı profesör beni tedavi eden dedi ki amca dedi, işte tomografi çekeceğiz, MR çekeceğiz, kan tahlillerine bakacağız. Ondan sonra sana bir şey vereceğiz. Tedavi süreci vereceğiz dediler. Biz dediler seni şu anda %65, %66 değil, taş çatlasa dediler, %70 sen iyi yapmaya çalıştık. Senin şeyin, hastalığın %65, taş çatlasa %70 iyi oldu dediler.
Ne? Bir, 7 tane
Benim tahlillerimi aldılar. Burada Hasan Bey'le ozon tedavisi, hacamat.
hastaneye götürecek. Ben buradayım. Buradaysan ararım.
Her ay oldum ben ozon tedavisi. Oradaki tedavim bitti miydi? Beni bir her ayda bir 5-10 gün gönderiyorlar buraya. Dinçleştim. Eskiden futbolcuydum. Futbol oynamak isteği doğdu bende. Top oynamaya çalıştım. Apartmanın orada bazı çocuklarla top oynadım. Yani o şu anda mesela günde en az 4 saat, 5 saat yürüyebilirim. Bu rahatsızlığım başladığında bana 3 ay ömür vermişlerdi. O 3 ay sonunda aldığım ozon tedavisi, glutasyon tedavisi, hacamet tedavisinden sonra benim doktor arkadaşlarım, profesörlerin söylediğine göre %65 iyi olmam gerekirken tahlillerimde %99 iyi çıkıyor. 31-32 yaşında adamın tahlilleri gibi çıkıyor dediler orada bana. Hatta inanmadılar, 2-3 defa şey aldılar. Tahlil aldılar. Tahliller karışmış olabilir falan diye.
70 yaşında bir erkek hastamız, diyabet ve hipertansiyon gibi kronik hastalıkları mevcuttu. Hastaya yaklaşık 1,5 yıl önce pankreas kanseri teşhisi konulmuştu. Bu hasta bize, tabii hasta kendisi teşhis konulan bölgede mevcut kemoterapilerine başlanmış. Rutin ara kontrolleri, takipleri yapılmaktayken bize ozon terapi ve kupa terapi için başvurdu. Biz de tabii hastanın öncesinde rutin tetkiklerini inceledik. Ozon terapi ve kupa terapi açısından uygunluğunu değerlendirdik. Ve herhangi bir sakınca olmadığı kanaatine varınca bu hastaya 12 seans haftada bir, haftada 2 olmak üzere major ozon terapi, bir de 4 ay arayla 2 kez kupa terapi uygulandı. Hasta tabii mevcut tedavilerine, gerek pankreas açısındaki kemoterapilerine, gerekse diyabet ve hipertansiyon açısındaki bütün mevcut tedavilerine aynen devam etti. Bizim uygulamış olduğumuz bu destekleyici tedavilerle birlikte hastanın pankreas kanserinde belirgin iyileşmeler olduğunu gözlemledik. Ayrıca bu hastanın kan şekerleri daha iyi kontrol altına alındı. Kan basınçları daha iyi kontrol altına alındı. Ve şu an hastaya ayda bir ozon terapiyle de idame tedavisine devam ediyoruz. 6 ayda bir de yine kupa terapilerini uygulama planlarımız devam etmektedir. Hastamız mevcut kemoterapisinin yanında bizim uygulamış olduğumuz ozon tedavisi ve kupa tedavisiyle birlikte hastalığında çok önemli şifalar olduğunu tespit ettik. Hasta şu an remisyonda. Hastalığıyla ilgili herhangi bir ilerleme, herhangi bir nüks ya da metastaz da söz konusu değildir. Ve hastamız gayet kaliteli ve konforlu bir şekilde hayatına devam etmektedir.